Kıymetli dostlar, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Dört Elif İrfan Atölyesi'ne hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hocam bir diğer soru, Bakara Suresinin 7. ayetinde Allah onların kalplerini mühürlemiştir diye bir ifade var. Hocam kalpleri mühürlenen insanlara bir haksızlık olmuyor mu?
Evet. Estaizu billah. Hatamallahu ala kulubihim ve ala sem'ihim ve ala absarihim gışave ve lehum azabun azim. Evet, Allah onların kalplerini ve kulaklarını mühürlemiştir. Değil mi? Onların gözlerine perdeler çekilmiştir. Onlar hakka dönmezler. Onlar için büyük bir azap hazırlanmıştır. Onlar için elim bir azap vardır. Evet, böyle bir ayet-i kerime var. Şimdi bir örnek üzerinden bu mühürlenme meselesini anlayalım. Çünkü bazen piyasada bu tarz şeyler de konuşulabiliyor. Madem Allah kalbimi mühürledi, ben ne kadar uğraşırsam uğraşayım zaten kalbim mühürlenmiştir. Bundan dolayı bir şey yapmama gerek yok diye konuşuluyor. Şimdi bir lokanta düşünün. O lokanta belli bir mevzuata göre iş yapması lazım. Orada çalışanların hakları var, müşteri hakları var, belli başlı evrakların düzenlenmesi lazım. Bu manada herkesin bir hakkı var. Düşünün ki tarımdan, sağlıktan, maliyeden bir ekip, bir heyet lokantaya girdiler. Baktılar ki lokanta pislik içerisinde. İşçilerin hakları verilmiyor. Hijyen anlamında bir şey yok. Evraklar eksik. Yemeğin üretildiği yerlerde ciddi bir enfeksiyonlu ortam var. Yani oraya gidip yemek yiyenler hastalanıyor, hastaneye yatıyor, ciddi sıkıntılar yaşayanlar var. Böyle bir ortam düşünün. Bu heyet gittiler, lokanta sahibini uyardılar. Kardeşim, senin şu anki lokantanı kapatmamız lazım. Kendine gel. Artık bu eksiklerini gider. Sana belli bir mühlet veriyoruz. Şimdi de seni uyarıyoruz. Bunları düzelt. Şimdi bu heyet gitti. Bir ay sonra geldiler. Baktılar daha da berbat olmuş. Hiçbir düzelme olmamakla beraber daha da kötüye gitmiş. Mali bir ceza kestiler. Tekrar gittiler. Bir ay sonra tekrar geldiler. Baktılar yok, bunun düzelmesi gibi bir durum söz konusu değil. Artık insanlara zarar vermeye başladılar. Ne yaparlar?
Mühürlerler.
Evet, kapıyı mühürlerler. Bu lokantanın insanlara faydası yok. Herkes buradan zarar görüyor. Mühürlenir.
Evet.
Peki bu mühürleme işi acaba lokanta yeni açıldığı zaman mı oldu? Yoksa kendilerine mühlet verildi, yapılması gerekenler ihtar edildi, tebliğ edildi. Buna rağmen yapmadıkları için kendi iradelerini kötüye kullanmaları neticesinde mi mühürlendi?
Evet.
İkincisi değil mi? B seçeneği.
İkincisi tabii. Evet.
İşte kalpler böyledir.
Günahlar kalbi siyahlandıra siyahlandıra ta nur imanı kalpten çıkarıncaya kadar uğraşır. Cenâb-ı Hak tövbeye davet eder. İstiğfara davet eder. Kalbi cilalamaya davet eder. Ama o kalp ısrarla zina etmeye, ısrarla içki içmeye, ısrarla günah işlemeye, ısrarla namaz kılmamaya
Ve başkalarını da
ve başkalarına da zarar vererek hem kendi psikolojik hayatına, hem ailesine, hem komşusuna, hem çevresine zarar vererek bu kalp tamamen iflas bir pozisyona gelir. Kişinin kendi iradesini kullandıktan sonra artık o kalpte bir mühür kalmayınca zaten otomatikmen mühürlenir.
Evet.
Değil mi? Aslında istiğfar ile, tevbe ile o kalpteki günah kirleri temizlenseydi, iradesini kullanarak Sa'd-ı Taftazani'nin şöyle imanla ilgili güzel bir tarifi var. İman, kulun kendi iradesini kullandıktan sonra Cenâb-ı Hakk'ın o kulun kalbine ilka ettiği bir nurdur. Evet, nuru üfleyen Allah ama kişinin iradesi neticesinde üflüyor. Veyahut o nur niye çekiliyor? Kişi kendi iradesini kötüye kullanınca, kalpte marifete, muhabbete, imanı dair bir şey kalmayınca zaten otomatikmen mühürlenmiş oluyor.